Merhaba. Bu bölümde sizi alıp eski Kore'nin o sessiz, o felsefi güzellik dünyasına götüreceğim. Joseon Hanedanlığı'nın o inanılmaz sadelik ve zarafet anlayışını birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Şimdi neden böyle masal gibi başladık biliyor musunuz? Çünkü size anlatacağım güzellik anlayışı bizim bu hızlı, bu koşturmacalı dünyamızdan o kadar uzak ki gerçekten de sanki bambaşka bir diyara, başka bir zamana ait. Şöyle bir anlığına gözlerinizi kapatın, benimle birlikte o anı hayal etmeye çalışın. Her şeyin yavaşladığı, her şeyin dingin olduğu bir sabah. İşte o sabah Kore'nin meşhur sisiyle başlıyor. O sis, taş avluların üzerinden nasıl da ağır ağır süzülüyor ve o avlulara bakan evlerde kadınlar, gürültüden, gösterişten fersah fersah uzakta, tamamen sessizlik içinde uyanırdı. İşte bu kelime, sessizlik, anlatacağım her şeyin anahtarı olacak. Peki o sessizliğin içinde güne nasıl başlıyorlardı? Gelin şimdi bu güzellik anlayışının tam kalbinde yer alan o basit ama bir o kadar da derin sabah ritüeline yakından bakalım. Her şey, bakın şu gördüğünüz basit bir kaseyle başlıyordu. İçinde ne var? Pirinç suyu. Ama sakın yanılmayın, bu öyle sıradan bir temizlik malzemesi falan değil. Bu bir arınma sembolü. O süte benzeyen beyaz buharı var ya, işte o sanki günün ilk nefesi gibiydi. Sabahın doğası gibiydi diyoruz ya, işte bu tam olarak öyle bir şey. Yani bu basit hareketin arkasında çok daha manevi bir derinlik var. Yüzlerine değdirdikleri her bir damla sanki bir şükür, bir arınma anı gibi. İnanılmaz değil mi? Yani bugün bizim cilt bakımı rutini dediğimiz şeyden çok çok daha fazlasıydı aslında. Adeta meditatif bir pratik gibi düşünün, zihni ve ruhu da arındıran bir şey. Yüzlerini yıkarken sadece kiri değil, o günün getireceği bütün düşünceleri, bütün yorgunlukları, zihinlerindeki tüm fazlalıkları da temizliyorlardı. İşte bu ritüel bizi doğrudan felsefenin kalbine taşıyor. Çünkü Joseon döneminde güzellik dediğimiz şey bizim bugün anladığımız gibi dış görünüşle ilgili değildi. Tamamen içsel bir durumdu. Peki ne demek bu? Felsefe aslında çok net bir şey söylüyor. Güzellik, sahip olduğunuz bir şey değil, sizin olduğunuz şeydi. Yani sizin duruşunuz, sessizliğiniz, etrafınıza yaydığınız o huzur. İşte gerçek güzellik tam olarak buydu. Bakın, güzellik davranışlarla o kadar iç içeydi ki, mesela zarif bir kadın yüksek sesle gülmezdi, parlak renkler giymezdi, konuşurken kelimelerini özenle seçer, sessizce yürürdü. Bütün bunların ortak noktası ne sizce? Amaç dikkat çekmek değil, tam tersi, sadelik ve sükunet içinde var olmaktı. Hatta şuna inanılırdı, zarafetin ilk adımı görünmez olmaktır. Tamam, felsefe bu kadar içsel, bu kadar erdemli. Peki bu durum dış görünüşe nasıl yansıyordu? Elbette bunun da kuralları vardı. Hadi gelin Joseon Hanedanlığı'nın fiziksel güzellik ideallerine bir göz atalım.
O dönemin güzellik anlayışının en tepesinde ne vardı biliyor musunuz? Pirinç tanesi kadar beyaz, neredeyse solgun diyebileceğimiz bir ten. Peki ama neden? Neden beyaz ten bu kadar önemliydi? Çünkü mesele sadece estetik bir tercih değildi. Beyaz ten aynı zamanda çok güçlü bir sosyal statü göstergesiydi. Ne anlama geliyordu? Ben tarlada, güneşin altında çalışmak zorunda değilim. Ben asil bir sınıfa aitim demekti. Diğer detaylar da aynı felsefeyi yansıtıyor aslında. İncecik kaşlar, solgun dudaklar. Yüzdeki herhangi bir kırmızılık bile bir sır gibi saklanırdı. Her şeyin ne kadar bastırılmış, ne kadar sade olduğuna bir dikkat edin. Makyajın amacı güzellik katmak, dikkat çekmek falan değildi. Tam tersine var olan o doğal zarafeti bozmamak, onu korumaktı. Şimdi diyeceksiniz ki yüzlerce yıl öncesinden kalma bu felsefe bugün bize ne ifade ediyor ki? İşte şaşırtıcı olan da bu. Joseon'un o sessiz mirası bugün modern dünyada, özellikle de hepimizin bildiği Kbeauty akımının içinde bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Şimdi şu tabloya bir bakalım. İlk bakışta arada dağlar kadar fark var gibi, değil mi? Bir tarafta Joseon'un o içe dönük, görünmez olmayı hedefleyen sadeliği. Diğer yanda günümüz K-Beauty'sinin o on adımlı, ışıl ışıl parlayan ciltlere odaklı, dışa dönük rutinleri. Ama işin ilginç yanı şu ki, yüzeyin biraz altına baktığımızda gizli bir bağ olduğunu görüyoruz. Evet, yöntemler, ürünler, her şey bambaşka. Ama modern K-Beauty'nin o cilde gösterdiği derin özen, kendine o zamanı ayırma, o bakım anını adeta bir ritüele dönüştürme fikri var ya, işte bu, o eski sessizliğin, o eski ritüellerin günümüzdeki bir yansıması aslında. Peki tüm bunları konuştuktan sonra geriye ne kalıyor? Kalıcı olan ne? Bu yolculuk bizi güzelliğin asıl gizemini sorgulamaya itiyor, değil mi? Düşünsenize, o sarayların taş duvarları çoktan çatladı, o pirinç kaseleri toza karıştı. Zaman somut olan her şeyi silip süpürür ama geriye bir şey kalır. Zarafet. Felsefeler, fikirler, işte onlar form değiştirerek de olsa yaşamaya devam ediyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra sorsam size, güzelliğin gerçek özü ne olabilir? Joseon felsefesi bize üzerinde düşüneceğimiz son bir hediye bırakıyor. Belki de en güzel olan şey hiç fark edilmeyendir. O sessizce var olan, ben buradayım diye bağırmayan, o sade duruşun içindeki o derin zarafettir belki de.